Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden? hangi şehirden? E, e, ben e, ben e, avukatınla konuşacağım. Benimle konuşuyorsunuz, Şerif ile görüşüyorsunuz. Sosyal ha, hizmetler evet, uzmanı. Evet. Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım. Sosyal hizmetler uzmanıyım. Şerif ne? Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ya, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Çalıştım, üstüne çalıştım Dıgara'dan. Ondan sonra üstüne Dıgara'ya çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. Ha, 91'de Tar işe girdim ya. Ben bilmiyorum. Sonra... Bir saniye beni dinleyin şimdi. Beni, böyle dinleyin ben beni dinleyin şimdi. Şu anda beni dinleyin. Ben sana miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim Ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. 1991 işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O da sana 2004... Ben, benim at... sorularıma cevap verin Hatice Hanım. Bana çıkış verdi 2004'te. O da sana... E, 94'te biliyor mi ama... Doksan dörtte batırış verdi. Bir de burada bir çocuk e, ondan oldu. Bir burada bir çocuk olunca ben emekli olabilirim. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. ha? Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı. Ondan sonra ben 1990'da benim... işe girdim ya üç tane Ben Arada. Hiç... Ben de sonra 2004'te mesela bin, bin, orada 4 sene, 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yaptım nikahta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada Hatice Hanım böyle konuşursanız. Ben de olabilir miyim? 58 yaşındayım. Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ne seyrediyeyim, oldu mu? Bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90 Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha tamam. 91'de işe başladınız. Ha, 91'de işe başladım. Evet, evet deyin mi? tamam, bitti. Lütfen ama yani ya, size hatlar almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum. Ha? 91'de işe başladınız. Ha, 3 sene çalıştım 94'te. Bi, o, bir saniye. Nefes alın. Çıkış geldi. O da sonra veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hanım şu anda beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Ha, çalıştım. Ha. Tamam bitti. 94'ten bitti. Lütfen. 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra üç sene çalıştım işte bu hiç bir bir şey gelmedi çünkü bazen bir renk tekerleri geliyor Almanya Almanya şeyinden. Ee, benim size tavsiyem siz He, en yakınınızda... Ben yaşında işte şimdi 58 yaşındayım. Şey ben kapadım dinleyin. ne avukat oldu mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen He. çünkü anlamıyorum. Peki Hadi iyi günler efendim. Şimdi bir.